Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Aleyna aleyküm selam. Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu'ya her daim hamdu, senalar ve şükrümüz daim olsun. Onun tüm peygamberlerine ve son peygamberine, aline, ashabına selatu selamlar olsun. Yüce Rabbimiz her daim sağlığımızı, sıhhatimizi ve her daim huzurumuzu daim eylesin. Aleyna aleyküm selam. Cümleten hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi hepinizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz bakım ilmi 2 ay önce yapıldı. Bakım ilmi yok. Yani bakım ilmi tamamen dersimiz bitti. Evet değerli kardeşlerim, bu akşamki sohbetimiz Musa aleyhisselam kavminden, evet, yani zalimden kaçarken okuduğu denizi ikiye ayıran sırlı esma ismi azamın duası. Bu esmadan bahsedeceğiz. Bu esmanın özellikleri, sırları nedir? Bu ismi şerifin bazı özellikleri, okumaya devam edenlerin üzerinde miskinlik ve unutkanlığı ortadan kaldırır. Evet, zeka gerilemesi yaşayanlar, hafızasında bir şey tutmayanlar, bir yere bir şey bırakıyorum ve bir saat sonra unutuyorum diyen kardeşlerimiz varsa, özellikle Alzheimer hastası olanlar, unutkanlık bende artmaya başladı diyenler bu esmayı uygulayın. Allah'ın izniyle tedaviniz kısa zamanda cevap verecektir ve buna kendiniz dahilinde şahit olacaksınız. Allah dostlarından biri Resulü Ekrem'i rüyasından görüyor ve Peygamber Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah, benim için Allah'a duada bulunun da ebediyen kalbim ölmesin, diri kalsın diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ona rüyasında aynen şunu diyor. Kalbinin gerçekten diri kalmasını arzu ediyorsan sana öğreteceğim duayı her gün 156 defa oku buyuruyor. Her gün 156 defa oku buyuruyor. Ezber gücü zayıf olan kim olursa olsun, aleyna aleykümselam cümleten hoş geldiniz. Rabbim evlatlarınızı salihlerden, velilerden, iyilerden, muttakilerden eylesin. Evet, ezber gücü zayıf olanlar her gün tek bir odaya geçecektir. Tek bir tenha, yani tenha dediğimiz kimse yanına girmeyecektir. Bu ismi şerifi 313 defa okumayı devam ederse unutkanlığı geçer. Allah kalbini nurlandıracak ve bilgisi artmaya başlayacaktır. Yemek yerken özellikle kalbimizdeki manevi perdenin açılması için, nur oraya inmesi için, Evliyaullah ile görüşmek için yemek yerken her lokma üzerine bu ismi şerifi 156 defa okuyoruz ve kalbimiz Allah'ın izniyle aydınlanmaya vesile olacaktır. Musa aleyhisselam denize girdiği zaman kavmi ona ismi azamı sordular. Ya Musa, sürekli okudun ve bahsettiğin o ismi azamı oku da deniz ikiye yarılsın ve biz Firavun'un zulmünden kurtulalım dediler. Musa aleyhisselam onlara şöyle buyurdu. Evet kıymetli kardeşlerim, Ahiyen ya hayyu şerahiyen ya kayyum deyiniz. Bu mübarek ismi azam hürmetine Allah onları denizde boğulmaktan korudu. Bu ismi şerifleri okuyan dilek maksadına nail olacaktır. Bu ismi şerifi okuyan kimse müşkülatsız, sıkıntısız olarak işlerini hal ve asan olup teşebbüs ettiği her işte muvaffak olacaktır. Arzu eylediği her şeye eriyecektir. Aleyna aleykümselam cümleten hoş geldiniz. Bu ismi azamı zikreden Musa aleyhisselamın okuduğu tesirli ismi azamı tam taharetli yalvarma, tevekkül ile beraber yakınlık, günlük gastalu ve diğer güzel kokulu buhurlayacaktır. İnsanlardan ve evlerden uzak bir şekilde bu esmayı, ismi azamı başlamalı, uzun müddet zikre devam edecek. Müşteri saatinde kalay bir levha üzerinde, kalay bir levha yani kalaylanmış bakır bir levha üzerinde Dörtlü vefkini yazacaktır. Dörtlü vefki. Yazdıktan sonra her gün levhayı iki gözünün arasına koyacak ve böyle devam edecek. Himmet ve celal ile bu dörtlü vefke bakmaya devam edecek. Bu ismi zikrederken ruhani alemde olan perdeler kalkacaktır. Onların hüddamı, ismi azamın hüddamı Detyail aleyhisselam isimli önderi görür ve o kalayda yazılı olan dörtlü vefki alıp öptükten sonra ey Allah Celle Celaluhu kulu, bu ismi azam hizmete neyi murat ediyorsun diyecektir. Ve o kişi Detyail aleyhisselama Rabbime itaat, bu isme müvekkel olan ruhanilerle arkadaşlığı murat ediyorum diyecektir. Aleyna aleyküm selam. Kıymetli kardeşlerim, işlem yapmıyoruz. Size lazım olan işlemleri zaten canlı yayında paylaşıyoruz. Lazım olan bütün duaları, esmaları, vefkleri ücretsiz bir şekilde kanalımıza paylaşıyoruz. Ve bunu nasıl uygulanacak, nasıl kullanılacak bunun tarifini de veriyoruz. Evet, Rabbime itaat ve bu isme müvekkel olan ruhanilerle arkadaşlığı murat ediyorum diyecektir. Ve Detyail aleyhisselam dedi ki muradın her zaman benimle beraber hazır olmanızı, uzak yerlerden mahlukatı celp etmenizi benim için, evet, kahredici askerleri murat ettiğim her şeyi bana haber vermelerini, benim için sapıklar diyarına haber etmelerini, dinarlar celp etmelerini ve kilitlerini aşmanı istiyorum diyecektir. Kıymetli kardeşlerim, yeter ki vefki yazabilirsiniz. Yeter ki yanlış yazmayın. Herhangi bir kişinin vefk yazması sıkıntılı değildir. Vefk haşa kötü bir şeymiş gibi göstermeyin. Vefkler Allah'ın esmasında, ayetlerinde, duaların harfleri ve şifreleri vardır. Yanlış bir düşünceye dalmayın. Çünkü havvas ilmi büyü ve medyum ilmi ile karıştırmayın. İkisi ayrı bir şeydir. Evet, o ruhani şartlarını söyledikten sonra ve onu davet yapan beyaz bir değnek verecektir. Bu değneğin hangi ağaçtan alındığını kimse bilemez. Bu değnek Serendip Vadisi'nde bulunan Sandal isimli bir ağaçtan alınmıştır. Evet, ne zaman biz bu esmayı zikredip ruhaninin ismini söylediğimiz anda her ne tür hacetimiz helal dairede olduğu müddetçe olsun, bu değnekle işaret ettiğimiz anda Allahu Teala'nın izniyle hacetimiz önümüzde hazır bulunacaktır. Zaferanla Eğer zaferan mürekkebi bulursanız, gül suyu, misk amber bulursanız tesiri daha iyi olur ve daha erken olur. Normal tükenmez kalemle de özellikle mavi kağıt ve kırmızı kalem tercihiniz olsun. Evet. Bu ismi azamın Musa Aleyhisselam'ın okuduğu ismi azamın vefki şerifini kıymetli kardeşlerim 11'li vefk, evet. Dörtlü vefki var, bir de 11. vefki var. Bu vefkinin üzerinde olduğu halde her gün 780 defa bu ismi şerifi zikreden kimse her teveccüh ettiği hiç iş müşkilatsız olur. Her yerde sözü geçer. Her istediği herkes seve seve yapacaktır. Cenab-ı Hak bu kuluna genişlik, bol rızık ve yüksek makamlar verecektir. Vereceğimiz vefk kıymetli kardeşlerim, üçlü ve dörtlü vefkidir. Bu vefki bir Arabi ayın ilk cuma gününde güneş doğarken zühre saatinde bakır bir levhaya, yani kalaylanmış bakır bir levhaya yazıp boynumuza taşıyacağız. Her namazdan sonra 174 defa yahut 870 defa bu ismi şerifi okumaya adet edineceğiz. Az zamanda birçok sırlar, mana alemin perdeleri kişiye zuhur edecektir. Göklerdeki esrar ve bize görünmeye başlayacaktır. Milyon ve milyar sene uzaklardaki yıldızların kıymetli kardeşlerim, esrarı kendisine gösterilecek. Her şey kendisi bir tabak içerisine imiş gibi görür ve yer altlarındaki denizlerde bilmediğimiz birçok esrar, sır kapısı kendisine gösterip ve öğretilecektir. İnsanların kafalarında geçen ve kendilerinde bile sakladıkları birçok sırlar o kişiyi uzaktan okuyacaktır. Evet kıymetli kardeşlerim, zaferan misk internet üzerinde hazır olarak satılıyor. Onu siz kendiniz zaten yapamazsınız. Kıvamını tutturamazsınız. Onu internet üzerinde sipariş verebilirsiniz. Evet, bir zalim ve cebbarın yanına giderken 870 defa bu ismi zikreden gidilirse zalim tarafından en iyi bir şekilde karşılanır ve zarar yerine fayda görür. Mahkemelerde işi olup yıllarca sonuç alamayan veya haksızlığa uğrayan, haksızlığa uğramaktan kurtulur. Hem davası kısa zamanda neticelenir. Vereceğimiz vefki münasip bir saate yazıp üzerinde taşıyacak 1604 adedinde matlubun da ismini ilave edecek. Evet, kişinin ıslahı, kişinin evden kaçmışsa eve dönmesi için ve ahlakının düzelmesi için ismini ilave edecek. Okumaya devam ederse çok kısa zamanda matlubunu tesir eder, matlub bu muradına nail olur.
Bu celb ve tesir ancak katiyen evlenmek için yahut bozulmuş bir nişanı ve evli olan eşler için kaçmış bir kocayı veya kadını evine döndürmek yahut hakkını vermeyen bir hakim veya zorbasının kişiye karşı adaletli olması için yapılır. Bunların haricinde gayrimeşru bir yerde kullanmak son derece zararlıdır. Çünkü Allah'ın vurduğu tokadın sesi duyulmaz fakat ömür boyunca acısı da unutulmaz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, bu akşamki sohbetimiz ne üzerineydi? Bu akşamki sohbetimiz Musa Aleyhisselam'ın okuduğu İsmi Azam'ın sırlı esması Ya Kayyum, Ya Kayyum, Ya Kayyum Celle Celaluhu esmasıdır. Evet, Ya Kayyum bahsettiğimiz konu, bütün özellikler, sırlar. Ya Kayyum Celle Celaluhu, Ya Kayyum esmasını sohbetimiz buraya kadar, buradan noktalayacağız. Bu tür yayınların devamı, bu tür bilgilerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Malumunuz vefkleri, üçlü, dörtlü ve onun üstü olan vefkleri sadece katıl butonunda bu vefkleri yazıp paylaşıyoruz. Çünkü burada bir emek söz konusudur. Biz bu vefkleri yazıp oradan paylaşıyoruz. Bazen bir vefk 2 saatimizi de alabiliyor. Çünkü düzenli bir şekilde, eksiksiz bir şekilde yazılması gerekir. Bu vefkleri katıl butonundan paylaşıyoruz. Sadece katıl butonuna katılanlar, onlar bu vefkleri görebiliyor. Ve vefkleri almak, bu vefkleri çizmek, vefk sanatını öğrenmek ve bunların sırrında faydalanmak isteyenler katıl butonuna katılıp oradan istifade edebilirler. Allah'a emanet olun. Geceniz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.